Evet arkadaşlar, şimdi sizlere sjcam SJ4000 aksiyon kamerasının tanıtımını yapmak istiyorum. Biz aldık, kullandık. GoPro'lara göre fiyatı uygun. Yani 300-350 lira gibi bir fiyatı var şu zamanda. Oldukça makul, güzel çekim yapıyor. YouTube videolarımızı SJ4000'le yapıyoruz. Kamera şu şekil, kask aparatları, su altı aparatları mevcut. Kaskımı şu şekilde monte ettim. Buradan böyle bağlayarak çekimler yapabiliyorum. Mikrofonda sıkıntılar oluyordu. Harici dişi jack taktırdım. SJCAM'e mikrofon girişi taktırmak videoları izledim işte. Ankara'da bu tarz yapan yerler, çeken videoları izledim. Kolaçan'ın mesela öyle bir şeyi vardı. Ankara'da şurada yaptırabilirsiniz diyordu. Ben de İstanbul'da yaptırdım. Kadıköy'de Yazıcıoğlu İşhanı'nda yaptırdım. Fiyat da birazcık fazla söylediler. Pazarlık yaparak anlaşabiliyorsunuz. Mikrofon girişi de bu şekilde. Bu şekilde <clears throat> mikrofon alarak kaskınıza takıp motovloglar çekebilirsiniz. İşte anılar çekebilirsiniz. Gittiğiniz, gezdiğiniz yerlerden konuşmalar yaparak videolarınıza renk katabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.